Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle dört derece Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç İstanbul saatiyle üç otuz üçteki Yengeç Dolunay'ını anlatmak için birlikteyim. Bu çok ilginç bir dolunay aslında arkadaşlar. Oğlak Yengeç hattında ve Ekinoksun hemen arkasında, yeni yılın hemen öncesinde olan bu dolunay. Aslında haritada elle tutulur bir yer aradım hakikaten. Çünkü özellikle bir de Sabian sembolüne de baktım. Sabian sembolünde de bir ateşin etrafında dans eden Kızılderililer, savaş dansı yapan Kızılderililer diyor. doksanlık harita bu konuyu daha net gösteriyor. üç yüz altmışlık haritada o kadar net değil ama aslında bu dolunay enerjisi dört derece yengeç, dört derece oğlaktaki dolunay hem Plüton ile hem de Uranüs ile kardinal eksen yapıyor. Şimdi Akrebin üç derecesi yönetici Mars tabii ki ve Mars açısından baktığımızda yayda ve ikinci evde yerleşen bir plandan bahsediyoruz. Meridyen ev sistemine göre yay burcu arkadaşlar, daha doğrusu akrep burcu Meridyen ev sisteminin ikinci evini anlatır. Dolayısıyla para ve maddi kaynaklar demektir. Özellikle yönetici, yükselen yöneticisi Jüpiter olduğunda, Jüpiter tarafından yönetilen Mars olduğunda para kaynakları ile ilgili uluslararası piyasada yapılacak olan anlaşmalar, sözleşmeler, savaşlar, maddi konular, maddi konularla ilgili ikili ortaklıklar, ilişkiler gündeme gelecek. Çünkü yayın da yöneticisi, yani Mars'ın da yöneticisi Jüpiter Boğa burcunda ve yedinci evde yer alıyor ve e, retrodan stationary'e dönmüş durumda. Bu üzerinizde obligasyon şeklinde var olan masrafların, ödemelerin, yatırımların, her neyse maddi kaynakların, maddi konuların çok ciddi anlamda gündeminize geleceği ve bu paralarla ilgili olarak sizin ya yeni yatırım planları analiz edip yapmak zorunda olduğunuz veya çok ciddi ödemeleri tamamlamak, bitirmek zorunda olduğunuzu anlatıyor. Bu e, yay dolunayı kendi maddi gücünüzle alakalı bir sembolü size gösterecektir ve sahip olma hırsınızı da tetikleyecektir. Çünkü yengeç dolunay olduğu zaman yengeç etkisi arkadaşlar korunak, güvenlik ve garanticilik sembolizmasını çalıştırır. Oğlak ise resmiyeti ve e, otoriteyi çalıştırır. Dolayısıyla Güneş Oğlak etkisinde Satürnyen bir etkili kişinin sahip olduğu konumu, itibarı, statüyü, e, pozisyonu korumak adına yapması gereken ödemeler, ödemesi gereken tavizler, bedeller şeklinde gerçekleşecek olan bir dolunay enerjisi. üç dokuz hattında gerçekten kesinlikle bulunduğumuz alanda, yakın uzak çevrede, uzak çevrede, uluslararası boyutta komşular, ülkeler arasındaki anlaşmalar, sözleşmeler, savaş ve buna bağlı olarak maddi yatırımlar veya maddi yaptırımlar durumu söz konusu.
Güneşin yanındaki Cupido Oğlak enerjisinde işletmeler ve şirketlerle ilgili konuları gündeme getiriyor. Bazı işletmeler ve şirketler arkadaşlar yeni yılın hemen öncesinde iki bin yirmi dörde girmeden şirket iflaslarını, şiddet, şirket değişimlerini haber verebilirler. Çünkü özellikle doksanlık haritada Uranüs ve Plüto ile kardinal eksene giren Cupido, Güneşi de Ay'ı da yanına alarak girdiğinde büyük işletmeler, büyük e, organizasyonlar, büyük şirketlerle ilgili hakikaten paralize olma durumundan bahsediyoruz. Bu bazı firmaların, işletmelerin kendi isimlerini bırakmak zorunda kalmaları anlamına gelir. İş alanlarını bırakmak zorunda olmaları anlamına gelir. Şirketler iflas edip ortaklara paylaşım yaptıktan sonra borçlar ve zararlar noktasında hesap kitap yapmak anlamına gelir. Yükselen yöneticisinin ikinci evde olması hak savaşları da anlatıyor olduğu için zaten Mars'ın yöneticisinin de yedinci evde Jüpiter'li olması zaten uzun zamandan beri iddia edilen, konuşulan, savaşılan üzerindeki konuları tekrar gündeme getiriyor. Ve bu dolunayın konusu para arkadaşlar. Çok net bir şekilde parayla ilgili kaynak üretimi ve savaşları ve buna bağlı olarak insanların, şirketlerin, ülkelerin, ortakların, artık kimse taraflar, o tarafların masaya oturarak son savaşlarını, hatta hatta e, buradaki savaş masada kazanılmayacak. Hakikaten sıcakta bir savaş var yan tarafta. Onun devam ediyor olduğunu gösteriyor aslında. Çok enteresan bir e, dolunay enerjisi. Genelde özellikle ben böyle dolunaylarda, zaten bu yengeç ve oğlak ekseninde genelde olur. yirmi bir Aralık, yirmi bir Haziran yengeç oğlak dönencileri genelde global anlamda borsalarda, ekonomilerde çok marjinal durumlar olur ve burada da çok marjinal bir durum var. Ben birçok firma için, birçok işletme için çöküş bekliyorum açıkçası, iflas bekliyorum. Maddi konular haricinde bakacak olursak zaten anlaşmalar, sözleşmeler, üç dokuz hattı, göçler, göçlere bağlı olarak insanların yeni yaşam dinamiklerini kurma planı, eğitimler, eğitimlerle ilgili kaynak üretilmesi, eğitim almak için farklı kaynaklara yönelmek veya kişilerin sosyal veya toplumsal anlamda kendi statülerini ilgilendiren konularda medeni hal değişikliklerine gitmesi. Bu bazıları için evlenmek, bazıları için boşanmak anlamına gelir. Bazıları için terfi etmek anlamına gelirken bazıları için edinilmiş hakların elinden alınması, zorbalığa uğramak anlamına gelir. üç dokuz hattında yapılan bir yerleşim, özellikle ayın da dokuzuncu evde olduğu düşünülürse, meridyenin onuncu evidir aynı zamanda. Toplum önünde görünür yaptığınız işlerle de gündeme gelmek demektir. Burada gündeme gelmek demek hatta gündeme ağırlığını koymak demek. Cupido açısından bakıldığında kendi kitlesine, kendi ailesine, kendi gücüne sahip olan herkesin, ister bu birim, aile birimi olsun, ister en büyük organizasyon olsun, Bu dolunay enerjisiyle kendi gücünü ortaya koyma noktasında bir performans sergileyeceğini ve yeni yıla girerken aslında çok ümitli değil bu harita açıkça söylemek gerekirse. Fakat öbür taraftan da önünde yapmak istediği, hedeflediği, hayalini kurduğu ve idealize ettiği birçok programın olmasından bahsediyoruz. Çünkü Ascendant'ın da Satürn balıkla bir üçgeni var arkadaşlar ve hatta Ayda dört derecedeki Ayda buna dahil. Yani aslında gökyüzü bir taraftan Uranüs ve Plüto ile, ki doksanlık harita bunu gösteriyor açıkçası, üç yüz altmışlık harita göstermiyor. doksanlık haritada Plüto ve Uranüs'le kardinal eksen yaparken öbür taraftan Ay, yükselen ve Satürn arasında da bir su üçgeni var. Ee, hem doksanlık haritada hem üç yüz altmışlık haritada. Bu da şu demektir arkadaşlar. İnsanların kaldırma kuvveti sınanacak ve bu kaldırma kuvveti içerisinde üzerinizde fazla ağırlık yapan yüklerin sizin üzerinizden alınması söz konusu. Bu her ne kadar biraz sıkıntılı bir evrede olsa, çünkü Ay Hades'e ve Kronos'a doğru gidiyor. Yani halklar, toplumlar, kadınlar ve genel olarak mağdur olan insanlar için bir yoksullaşma, fakirleşme, hastalık veya savaş konuları sanki gündemdeymiş gibi görünürken öbür taraftan Satürn burada yapılan fedakarlıkların veya verilen kararların, yapılan eylemlerin veya savaş her neyse Mars ikinci evde olduğu için yapılan statü savaşının ya da iktidar savaşının veya e, sahip oldukları kaynakları korumakla ilgili yapılan savaşların aslında e, doğru olduğunu ve burada insanların Satürn balıkla doğru alanlar ve sınırlar ve mesafeler koymakla ilgili bir e, noktada destek alacaklarını söylüyor. Satürn bu etkiyi bir de dördüncü evden verecek arkadaşlar baktığınız zaman dört ve beşinci evlerden. Bu demektir ki aile ve yuva kavramları ön planda. Tabii ki Uranüs Plüto eksende olduğu zaman, Satürn de bu noktada devrede olduğu zaman biz ölümlerden, ebeveyn kayıplarından, hastalıklardan bahsederiz. Hele ki Yengeç Oğlak hattında özellikle Güneş'in yöneticisi Satürn Balık kayıplardan bahsettirecektir bize Cupido ile beraber. Aile büyükleri, ebeveynlerle ilgili kayıplar. Ve fakat bunun akabinden gelecek olan miras konuları, yine aile içerisindeki maddi kaynakların bölüşülmesi, belki baba şirketini devam ettirmek veya oradaki işletmeyi kardeşler arasında ya da çocuklar arasında en sağlıklı, en adaletli şekilde nasıl bölüştürmek ve kimin yönetici olacağını, kimin farklı rollerde görev alacağına karar vermek durumları var. Güneş Oğlak'la beraber yanına Cupido'yu da aldığında arkadaşlar yönetim gücünden bahsederiz. E, Cupido aileyi en küçük birimden en büyük birime kadar toplulukları anlatan bir transneptünyen. Dolayısıyla herhangi bir ailenin başı da olabilirsiniz, bir ülkenin başı da olabilirsiniz. Arada bütün e, yelpazesiyle. Dolayısıyla işletmelerin yöneticileri, aile yöneticileri, şirket yöneticileri, apartman yöneticileri, yani bu tarz yöneticilik durumunu Vakıf olan, haiz olan herkesin bu dolunay ile beraber vermesi gereken çok kritik bir karar olacak. Ve bu kritik karar bundan sonraki sürecin nasıl gelişeceğini e, işaret edecek. Oğlak ve balık sembolizması kendi içinde aslında bir sekstil yaratıyor olduğu için bu e, hani Türkçeleştirmek gerekirse zarardan kâr edilebilecek bir noktada bir şeyleri organize etmek anlamına geliyor. Çünkü Satürn doğru mesafeler, doğru sınırlar koymakla alakalı. Dolayısıyla şu anda zararmış gibi görünen ama uzun vadede zararın e, kâra dönüşebileceği durumlar sizin için aslında son derece verimli olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden şu anda yaşanan kayıplar kayıp değil. Tabii e, ömrü vefa etmeyenler için konuşmuyorum. Yani hayat içerisinde maddi manevi bir şeyleri kayıp ettiğini düşünenler için konuşuyorum. Aslında şu dönemde yaşanılan şeyler aslında bir bedel ödemek veya bir taviz vermek veya kayıp etmekmiş gibi görünse bile uzun vadedeki kazançları düşünerek e, ileriye yönelik bir vizyonla, bir bakış açısıyla hayata bakmamız gerekiyor. Çünkü Satürn Ay'a da destek veriyor. Tabii Ay Hades'e doğru gidiyor olduğu için, Hades hastalık, üzüntü, ölüm, keder anlatan bir transneptüyen olduğu için e, bu sembolizma gerçekten, hakikaten daha doğrusu arkadaşlar, insanları bir tür yol ayrımına getirecektir ister istemez. Kuzey düğüm altı on iki hattında ve altıncı eve gidiyor Koç burcunda. Bu da işletmeler, şirketler, çalışma hayatı, çalışma koşulları demek. Yönetici Mars yine ikinci evde üçgen veriyor kuzey düğüme. İşsiz arkadaşların iş bulması, iş sahibi olan işletmelerin kendi şirketlerindeki işte ham maddeler, üretimler, üretim kaynakları, üretim tesisleri ya da verdikleri hizmet her neyse onlarla ilgili bir takım iyileştirmeler yapmaları durumları söz konusu. Özellikle Merkür retro olduğu zamanlarda bu kalıcı müşterilere geri dönmek demektir veya eski e, kaynakları tekrar gündeme getirmek demektir. Hatta o eski düzen üzerinde bir takım iyileştirmeler yapmak demektir. Mars'ın yanında Merkür de var. E, Dolayısıyla sizin bir takım kampanyalar, organizasyonlar yaparak da sesinizi duyurmanız ve siz kendi e, hayatınızdaki sadık insanlara ulaşmanız da söz konusu. İlişkiler açısından değerlendirmek gerekirse üç dokuz hattındaki Güneş ve Ay ayrılık, fikir ayrılığı, düşünce ayrılığı, lokasyon ayrılığı e, anlamına geliyor. Zaten yöneticiler açısından da bakıldığında bu ayrılıkların e, belki çocuklar sebebiyle, belki eğitim sebebiyle, belki iş hayatı sebebiyle bir kısım yurt dışına gidebilir, bir kısım eğitim sebebiyle başka bir ülkeye gidebilir gibi gibi böyle bir aileler arasında uzaklaşma ve mesafeler durumu söz konusu. Fakat burada eğer bu mesafe özellikle istenilen, arzu edilen ve hedeflenen bir konuysa E, harita bunu çok e, inanılmaz ölçüde de destekliyor. Yani çocukların eğitimi için, Ne bileyim daha iyi hayat koşullarına sahip olmak için de daha iyi bir iş teklifi alındığı için yeni bir yaşam planına doğru gidiş yapmak, gerekirse e, aile içerisindeki e, rollerin değişmesi, ebeveyn rollerinin değişmesi durumları söz konusu olabilir. E, tabii ki negatif anlamda davalar, mahkemeler, velayet davaları, boşanma davaları söz konusu olacaktır ama harita marjinal bir takım değişimleri de anlatıyor olduğu için özellikle Venüs'te tabii Akrep Burcu'nda ve yirmi altı derecede, yani son derece analitik bir derecede, bu da hakikaten yol ayrımları anlamına gelir. Venüs tam Algol'le de karşıtlık yapacak. Sizi boğan, yok eden, emen, enerjinizi, varlığınızı, yaşam dinamiklerinizi, maddiyatınızı yok eden insanlarla aranızda çok net ayrılık, radikal ayrılıklar olacaktır. Hele ki bu dönemde özellikle Venüs Akrep'teyken kıskançlıklar, dedektiflikler, öküz altında buzağı aramak gibi böyle aşırı agresyonu ve haklılığı yönetici Mars'ta yayda çünkü masaya koymak adına muazzam ego çalıştıran ilişkiler bitmeye mahkum olacaktır. Bunu unutmayın. doksanlık haritaya geldiğim zaman tabii ki zaten hani Uranüslü Plütolu konuyu çalıştırdıktan sonra aynı zamanda Zeus'u da görmek lazım. Burada Zeus tam Koç noktasında ve Poseidon'la beraber bu medya önünde özellikle ünlüleri de ilgilendiren konularda veya devlet liderlerinin yönetimi ya da savaş dinamiklerini ilgilendiren konularda çok ciddi ve sıcak gündemleri hala devam ettiriyor, ettiriyor olduğumuzu gösteriyor. E, yükselen yöneticisi Mars'ın Neptün'le ve Merkür'le açıları var. Bu da yanlış anlamalar, spekülasyonlar, e, skandallar e, içeren e, gündemlerin e, toplumsal boyutta olacağını ve çok köklü insanlarla, köklü liderlerle ilgili çok skandal haberler de çıkacağını anlatıyor. Bunun içerisinde ani ve beklenmedik ölümler, hatta suikastler bile var. Bunun da altını çizmek lazım. Uranüs'ün Boğa burcundaki bu seyahati yine e, zaman zaman yer sarsıntılarını, e, ufak tefek depremleri de tetikleyecektir. Güneşli ay tam karşıdan Uranüs'e vuruyor çünkü. Bu noktada Plüto da hatta. O yüzden bu konuda da gerekli tedbirleri aldığımıza emin olmakta fayda var. Genel olarak transneptünyenler açısından değerlendirdiğimde Satürn'ün önünde Admetus ve Transplüto var. Bu da özellikle yılbaşıyla da bağlantılı olarak ticari piyasalarda işlem hacimleriyle ilgili bir durgunluktan bahsetmek söz konusu. Bir piyasada piyasada resesyona gidilmesi durumları var ve burada da bir takım tedbirlerin devlet tarafından tedbir kararlarının alınması durumu söz konusu olabilir. Bana göre yılın en sert etkili dolunaylarından bir tanesi. Birçok yaşam değişecek. Birçok yaşam kendi dinamikleri alanında değişecektir. Burada bir döngü var ve bu döngünün tamamlanması gerekiyor. Plüton'un retrodan çıkmış olması döngülerin bitirilerek tamamlanacağını anlatır. Uranüs'ün retroda olması bu konuların geçmiş konuları özellikle para ve ilişkilerle bağlantılı tutuyor olmasını anlatır.
O yüzden arkadaşlar Satürn burada çok önemli bir dinamik. Doğru alan ayarlaması, doğru mesafe, gerektiği zaman taviz öde- vererek, bedel ödeyerek aslında kendi alanını korumakla ilgili doğru davranışları yaparsak bu dolunay enerjisini de ümit ediyorum ki daha da güçlü bir şekilde çalıştırabiliriz. Hepimize sağlık, mutluluk, mutluluk ve özellikle bu dolunay enerjisinde güçlü bir dirayet diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.